Arkadaşlar hepinize öncelikle iyi akşamlar dilerim. Bu akşam yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi üç günlerden Perşembe, haftanın dördüncü işlem günü bitti, kapandı. Şimdi yine bir enerji şirketini analiz etmek istiyorum. Bu hisse senedimiz İPEKE, İpek Enerji. İpek Enerji'de neler oluyor acaba? İpek Enerji son üç işlem gününde güzel tepki alım sinyalleri üretmeye başladı. Bir dipten dönüş sinyalleri üretmeye başladı. Grafiklerini, teknik analizini son güncel durumu ile bir kontrol etmek istedim. Şimdi bu analizimize başlamadan önce kanalımıza abone olalım, beğen paylaş yapalım, bildirim zilimizi açalım, abone sayımızı beş bine çıkaralım. iki bini geçtik. Teşekkür ederim herkese. E, abone sayımız iki bini geçti. E, şu anda iki bin yirmi iki bin otuz civarlarında geziyoruz. E, ama beş bine çıkalım. Kısa bir süre içinde beş bin aboneye çıkalım. E, ne kadar çok kişi, e, ne kadar çok arkadaş bilgilerimizden faydalanırsa o kadar e, bizim için daha iyidir. E, o kadar çok e, borsada şu var, borsada şu var, aklıma gelmişken söyleyeyim. Borsada param var, ben para kazanacağım. Hayal kurmayın, hayal kurmayın. Borsada paradan önce, borsada paradan önce borsa bilginizin olması gerekir. Biz insanlarla çok konuşuyoruz. E benim e, param var, ben borsada çok para kazanırım. Acaba, <laughs> acaba borsada bilgisi olmayan arkadaş çok zor para kazanır. Özellikle parasına güvenen arkadaşlar görüyorum. Ben de diyor on milyon lira para var diyor. Ben diyor borsada diyor para, hadi ya Allah Allah. Sen de diyorum borsa bilgisi yok diyorum ya. Konuşuyoruz böyle. Sen de diyorum borsa bilgisi zero, sıfır diyorum, sıfır. Yani borsada bilgi olmadan, borsa bilgisi olmadan para kazanmaya çalışan arkadaşlar var. Yani ekonomik durumu çok iyi olan arkadaşlar da var ama önce paradan önce bilgi seviyenizi e, iyi konuma getirmeniz lazım. Ben işte o yüzden ilk videolarımda söylemiştim bundan iki üç ay öncesi. Paranız çok olabilir. Ee, ama bilgi düzeyiniz sıfırsa o parayı, çok parayı borsada kaybedersiniz yani. O yüzden önce sanal borsa ile hareket edin. Sanal, canlı böyle e, sanal borsa e, uygulamaları var telefonlarda. Sanal borsalar üzerinden alım satım işlemleri yapın. Parayı kaybederseniz de bir kuruş maddi zarar olmaz. Parayı kazanırsanız da bir kuruş para alamazsınız. Çünkü sanal borsadır ama canlı, birebir canlı işlem yapıyor. Sanal borsalarda simülasyon yöntemleriyle kendinizi yetiştirin. Ondan sonra parayla borsaya girmeye kalkışın.
Yani burada direkt para kaybedersiniz, direkt para kazanırsınız. Yani çok e, tehlikeli bir alan, yani çok tehlikeli bir alan. E, şimdi bazı arkadaşlar hiç borsa bilgisi olmadan parasına güvenip borsada para kazanacağını zannediyorlar. Bence burada paradan önce borsa bilginiz e, önemlidir. Borsa bilginiz e, güzelse parayı zaten bankalar kredi olarak veriyor. Çekersiniz yüz bin T L kredi, borsa bilginize güveniyorsanız benim gibi e, çatır çatır böyle borsadan parayı kazanırsınız. Yani sıkıntı yok o konuda. Kredili de yani sizin borsa bilginiz iyiyse kredi bankalar veriyor. elli bin, yüz bin, bir milyon kredi veriyorlar. Yani sıkıntı yok yani bankalarda. Ee, yani ama borsa bilginiz yoksa e, babanızdan da miras kalsa, amcanızdan da miras kalsa yüz milyon parayı borsada tuz ve buz edersiniz. O yüzden çok dikkatli olmanız gereken bir alandır borsa. Borsa çelik çomak oynanacak bir alan değildir. Borsa oyun alanı değildir. Neyse, e, nasihatları boş verelim. Herkes kendi hesabını bilir. E, şimdi İpek Enerji. İpek Enerji bize neler söylüyor acaba? İpek Enerji şöyle geçmiş zamanda şöyle arkadaşlar elli sekiz e, T L'yi görmüş. elli sekiz T L zirveden e, şöyle bir satış baskısına dönmüş. E, tarih olarak on yedi Ekim iki bin yirmi üç. Ekim, Kasım, e, kırk beş, e, iki buçuk ay önce bir satışa dönmüş. E, İpek Enerji zaten bir yükseliş e, trendindeydi. Tabi borsa endeksinde şurada bir yükseliş trendi başlatmış. Şurası e, seçim arkası dönem. Onları da çabucak e, ele almışken e, şurada görüyorsunuz arkadaşlar e, bir satış e, ve devam ettirmiş. elli sekiz, elli sekiz T L'den yirmi sekiz T L'ye kadar e, geri çekilmiş. E, kim bu? İpek Enerji. İpek Enerji e, şöyle yirmi sekiz, şöyle bakalım. yirmi, yirmi dokuz kırk T L'ye kadar geri çekilmiş. Çok şiddetli bir düşüş hareketi yapmış. Ee, bir önce e, ana şemayı çıkartırsak gerisini e, çözmek kolay oluyor. kırk dokuz, yüzde elli değer kaybetmiş İpek Enerji. İpek Enerji iki buçuk ay oldu bir satış baskısında. Savaşın başladığı, yani e, şöyle diyeyim ben size. İsrail-Filistin savaşı başladığı günden beri e, İpek Enerji yatırımcıları biraz uyanık davranmışlar. E, on yedi Ekim, yedi Ekim iki bin yirmi üçte Filistin-İsrail savaşı başladı. on yedi gün sonra, yani on gün sonra İpek Enerji'nin e, yatırımcıları e, İpek Enerji üzerinde satış baskısı Yaratıyorlar, satıyorlar yani hisse senetlerini satıyorlar ve çok büyük bir değer kaybına uğramış. Fakat e, son günlerde İpek Enerji'de de bir dipten dönüş sinyalleri algılıyorum. Benim radarlarıma takılıyor. Şöyle siyah çizgi çizdim arkadaşlar. Görüyorsunuz siyah kalın bir çizgi çizdim. Ee, son e, iki altmış beş, iki buçuk ay oldu. İpek Enerji hisse senetleri şu yeşil daire içerisine aldığım bölgede bir satış baskısı altında devamlı satmışlar. elli sekiz T L'den yirmi dokuz T L'ye kadar satmışlar, satmışlar, satmışlar ee, ve İpek Enerji hisse senetlerine dip yaptırmışlar. Ve fakat e, İpek Enerji hisse senetleri şöyle e, yirmi yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç tarihinden itibaren son üç iş günü, yani salı, çarşamba, perşembe günü üç iş günü oldu. Ufak ufak cılız da olsa şöyle dipten dönüş sinyalleri üretiyor İpek Enerji. İpek Enerji şu anda hareketli ortalamaların altında işlem yaptığı için arkadaşlar sat bölgesinde işlem yapıyor. Fakat çok güzel sinyaller var. Onu da söyleyeyim yani. elli beş günlük hareketli ortalaması otuz yedi nokta doksan bir T L. Şurası otuz yedi nokta doksan bir T L elli beş günlük hareketli ortalaması. Şurası da otuz dört nokta otuz yedi T L yirmi iki günlük hareketli ortalaması. Ee, son işlem fiyatı otuz bir nokta doksan T L'de hareketli ortalamaların altında işlem yaptığımız için sat bölgesinde işlem yapıyor ve İpek Enerji e, hala satış baskısının altından kurtulmuş değil. Ama son üç iş günü oldu. Çok güzel sinyaller üretiyor. İşlem hacimlerinde artış var. Bu İpek Enerji e, hisse senetlerinin son üç iş günde yukarı yönlü e, göstermiş olduğu olumlu hareketler. Ee, şurada son üç iş günü oldu. Bugün yüzde dört artı kapanış yapmış. Dün de yüzde üç vardı. Ondan önceki gün yüzde bir vardı. Yani dört dört son üç günde yüzde on bir prim yapmış son üç iş günü içerisinde. Fakat satış baskısından kurtulamadığını görüyoruz. Sat bölgesinde işlem yapıyor. E, fakat üretmiş olduğu sinyaller güzel. Şimdi yukarı yönlü devam ettiği takdirde, ki devam edecek gibi geliyor. Çünkü İpek Enerji'de işlem hacimleri çok güzel artışlar e, göstermeye başladı. Daha da artacağına inanıyorum. Şurada otuz üç nokta otuz iki T L seviyesindeki direnç noktasını aşması lazım. otuz üç nokta otuz iki T L direnç noktasını aşması lazım. Ee, devam ettiği takdirde şurada otuz yedi nokta doksan iki T L direnç noktasını aşması lazım ki İpek Enerji e, hareketli ortalamalarını e, üstüne çıkabilsin. Bir de şurada arada bir küçük direnci var. O da otuz beş nokta altmış sekiz. Yani e, önünde güvenli bölgeye ulaşması için İpek Enerji'nin üretmiş olduğu üç gün, son üç iş günü olduğu üretmiş olduğu tepki alım sinyalleri çok güzel, olumlu. E, fakat satış baskısını altından e, kurtulamadığı için yetersiz. E, fakat e, nasıl anlatayım? Şurada şurada e, önündeki direnç noktalarını aşması lazım. Şurada otuz üç nokta otuz iki, otuz dört nokta otuz yedi, şurada da otuz beş nokta altmış sekiz T L üç tane sarı işaret e, daire yaptım şöyle. O direnç noktalarını aşıp e, son nokta olarak şurada bir e, kapanış yapması lazım. Eğer oradaki kapanışı, yani otuz beş nokta altmış sekiz noktasındaki kapanışı yapabildiği zaman e, İpek Enerji hisse senetleri hem e, satış e, baskısından kurtulacak ve oradan oradan kısa süreli, yani İpek Enerji'de Ocak on beş iki bin yirmi dört yazın arkadaşlar, tarih veriyorum. Tarih veriyorum, on beş Ocak iki bin yirmi dört tarihi, e, yirmi Ocak iki bin yirmi dört tarihinde İpek Enerji buradadır arkadaşlar. Alın size kısa vadeli hisse önerisi. İpek Enerji on beş Ocak iki bin yirmi dört, yirmi Ocak iki bin yirmi dört ulaşacağı fiyatı söylüyorum. kırk beş T L'de olacaktır İpek Enerji. Yani kısa süreli, kısa vadeli İpek Enerji buraya çok rahat çıkacak bir hisse senedimizdir. Yani hisse senedi, hisse senedi piyasalardan etkilendi diye hisse senedi, hisseler, firmalar kötü olmaz yani. Anlatabildim mi? Hisseler satıldığı için hisse senetleri değer kaybediyor. Firma taş gibi ayakta duruyor yani. Ne kadar ayakta durduğuna da bir bakalım. İpek Enerji hisse senetlerinin İpek Enerji Yıldız Pazar'da işlem yapıyor. otuz bir nokta doksan T L kapanış fiyatı var. yüzde dört günlük artı kapanış yapmış. elli bir milyon T L günlük işlem hacmi var. İşlem hacimleri e, geçen günlere göre artmaya başladı ama yetersiz. yüz milyonun üstüne çıkması lazım. İpek Enerji'nin işlem hacimlerinde yüz milyon ve üzerine çıkması lazım. <coughs> Şimdi İpek Enerji'nin F K oranı sekiz nokta yetmiş beş. sekiz nokta yetmiş beş ile e, piyasada hareket eden e, ucuz bir elektrik şirketi. Yani bu fiyatlara, bu e, yani bu F K oranıyla İpek Enerji'yi burada tutmazlar. Şimdi kar oranlarını söylediğim zaman ya bu hisse senedini yabancılar duymasın. Yani benim sesim inşallah e, Avrupa Birliği ülkelerine, Amerika'ya, Belçika'ya, Hollanda'ya gitmiyordur. Şimdi diyecek onlar bizim Türk şirketlerini tamam rapor alırlar ama o raporlarda bir şey anlamazlar yani. Ee, şimdi benim bu videolarım Amerika'dan, Hollanda'dan, Belçika'dan dinleniyorsa İpek Enerji'nin şu finansal oranlarını da ve tercümanları varsa, beni anlıyorlarsa Orada yataklarından çıkmadan hemen parayı gönderir, İpek Enerji'nin bütün hisse senetlerini alırlar giderler ve bu şirket sekiz nokta yetmiş beş F K oranıyla işlem yapıyor. iki yüz seksen bir milyon dolarlık bir enerji şirketi kelepir fiyatına sekiz yetmiş beş ile e, işlem yapıyor ve piyasa defter değeri iki nokta kırk sekiz T L. sekiz nokta yetmiş beş F K oranı, sakın ola ki bunu Avrupa Birliği, Almanya'dan oradan buradan bir e, para babası duymasın yani. Vallahi bu hisse senedini yüz liraya çıkarırlar. Zaten piyasa değeri de yüz lira yani. Yani F K oranı sekiz yetmiş beş. sekiz yetmiş beşte süpersonik bir enerji şirketi. Ee, yüzde otuz beş halka açıklık oranları var. iki yüz elli dokuz milyon kasasında bir sermayesi var. Ee, yedi yüz yirmi dokuz milyon lira en son dönem iki bin yirmi üç yılı dokuz aylık bilançolarında yedi yüz yirmi dokuz milyon lira kar çıkarmış. Çok kaliteli bir enerji şirketi. İpek Enerji'yi beğeniyorum. İpek Enerji'yi seviyorum. Yani İpek Enerji ile hatıramız bile var bizim. Onu da anlatayım fırsat bulmuşken. Ee, İpek Enerji'ye e, banka hesabımdaki para ile e, alış talimatı verdim. İpek Enerji'nin günlük kalkışını gördüm. Şuralardaydı sanırım. E, yirmi dört T L. Nerede o yirmi dört T L? Sanırım şurada fiyatlarını bulmaya çalışıyorum. Heh, buldum. Şurada İpek Enerji'ye alış talimatı verdim. Banka hesabımda bir para vardı. Şurada yirmi dört T L yeşil daire içerisinde yapıyorum arkadaşlar. İpek Enerji'yi e, saat iki veya üç civarında baktım. İpek Enerji'de bir hareketlilik var. Seans içinde takip ediyorum. Tamam dedim, bu hisse senedi kopacak. E, hesabımda da para var. İpek Enerji'ye alış talimatı verdim. E, İpek Enerji tabii e, benim hesabıma gelmedi. Alamadım yani. Dur dedim ya, bir saat kadar dedim bir dursun dedim. Böyle talimatım geçerli olsun dedim. Bir dalgalanmada alır gider dedim. <laughs> Nereye gitti? İpek Enerji'yi alamadım. Şu yirmi dört T L'de ben İpek Enerji'yi alamadım. Burada e, hesabımdaki parayla limit söylemiyorum. E, şurada talimatı verdim. Ve ben o talimatı verip alamadığım hisse senedi ve geldi kesiksiz ve soluksuz elli yedi liraya çıktı. İpek Enerji <laughs> sen var ya sen yaktın beni ama ne yapayım yani, yapacak bir şey yok. Alamadık, nasip değilmiş. Talimatı verdim. Çünkü neden? Ben bir saat beklesin dedim. Ben bir saat beklesin derken İpek Enerji tavana çıktı ve o hisse senedini o gün alamadım. Bir daha da yüzüne bakmadım. E, tabii ben yüzüne bakmadım ama hisse senedi çıktı gitti, elli yedi liralara gitti. Tabii o oraya çıktı, kazandırdı ama biz de başka yerden kazandık. Allah bereket versin. Nasip değilmiş İpek Enerji'den para kazanmak. Ee, inşallah başkaları kazanmıştır. Bir şey diyemem yani ama ben kaçırdım yani. Elimden kaçırdım yani. Ee, öyle de bir güzel hatıramız var İpek Enerji ile. Güzel bir hisse senedi. Ee, Biraz değer kaybetti ama yapacak bir şey yok. Piyasalar bozuldu çünkü. E, elinde olan arkadaşlara bol para kazanmalarını dilerim. Herkesin yeni yılını şimdiden kutlarım.